Merhaba, ben Doktor Ömer Uçur. Bebek, çocuk ve gençlerle çalışan bir psikiyatristim. Bugün sizlerle yeme bozukluklarının en çok bilinen ama en çok da yanlış anlaşılan iki türünü konuşacağız. Anoreksiya ve bulimia nervosa. Yani aslında yalnızca fiziksel değil, ruhsal olarak da bedenle savaş içinde olan gençlerin dünyasına bakacağız. Anoreksiya ve bulimia nedir ve ne sıklıkta görülür? Anoreksiya, kişinin aşırı kilo alma korkusuyla yemek yemeyi kısıtlaması ve buna bağlı olarak çok ciddi kilo kaybı yaşamasıyla kendini gösterir. Bulimia ise kişinin tekrar tekrar tıkınırcasına yemek yedikten sonra aldığı kaloriyi kusarak, laksatif kullanarak veya aşırı egzersizle çıkarmaya çalıştığı bir tablodur. Peki ne kadar sık görülür? Özellikle ergen kızlarda bu hastalıklar düşündüğümüzden daha yaygın. Araştırmalar gösteriyor ki her 20 genç kızdan biri hayatının bir döneminde bu hastalıklarla mücadele ediyor. Ve maalesef her yıl bu sayılar biraz daha artıyor. Hayatı ciddi olarak tehdit edebilen anoreksiyaya özellikle dikkat çekmek gerekir. Ayrıca belirtiler neler, hangi işaretleri ciddiye alacağız? Anoreksiyada dramatik kilo kaybı, sürekli kilo alma korkusu, aynaya baktığında kendini şişman hissetme, kilosu düşük biri olsa hala kendi bedenini kilolu görme, yiyeceklerden kaçınma, öğün atlama, aşırı hareketlilik, özellikle de kilo vermek için. Adet kesilmesi olur. Bulimia'da ise kısa sürede çok fazla yemek yeme atakları olur, sonrasında gizlice kusmalar olur. Sürekli diyet yapma ama kilo alıp verme döngüsü oluşur. Genelde daha kilolu olurlar. Dişlerde asit aşınması, boğaz tahrişi, ellerde yara izleri bile çıkabilir. Unutmayalım. Beden bazen ruhun acısını taşır. Başka hangi psikiyatrik bozukluklarla birlikte görülür? Bu bozukluklar genellikle tek başlarına olmazlar. Mutlaka genelde depresyon eşlik eder, kaygı bozuklukları eşlik edebilir ya da obsesif kompulsif bozukluk eşlik edebilir. Ve bazen de özellikle kişilik bozukluklarıyla eş olabilirler. Böyle durumlarda tedavisi daha zor olabilir. Yani özellikle yalnızca zayıf kalma isteği değil de çok katmanlı bir ruhsal mücadele olduğunu burada tekrar vurgulayalım. Tedavi edilmezse ne olur? Tedavi edilmezse ne yazık ki ciddi sonuçlar doğabilir. Vücut sistemleri bozulur, kalp ritmi yavaşlar, kemikler zayıflar. Dönemsel değil, hayatı tehdit eden bir hastalık haline gelir.
Psikolojik olarak da depresyon, intihar riski artar. Güzel haber de şu: erken müdahale ile çok etkili sonuçlar alınabiliyor. Özellikle aile destekli tedaviler, yani ebeveynlerin sürece aktif dahil olduğu modeller, çocuklar ve gençlerde oldukça başarılı olabilir. Yeme bozukluklarında bilişsel davranışçı terapiler etkili olabilir. Birkaç öneri: kilo ve dış görünüş hakkında sürekli yorum yapmayın. Bu kim olursa olsun böyle olmalı. Ne var canım, biraz ye geçer gibi ifadeler zararlıdır. Yemek değil, duygu konuşun. Seni endişelendiren bir şey mi var gibi. Eğer endişeniz varsa profesyonel destek almaktan çekinmeyin. Ve en önemlisi onların bedeninden önce ruhunu fark edin. Yeme bozuklukları sadece bir beslenme sorunu değildir. Bu bedenin diliyle yardım çığlığı atan bir ruhsal sorun olabilir. Erken fark etmek, destek olmak ve birlikte iyileşmek mümkündür. Ben Doktor Ömer Uçur. Sorularınız varsa yorumlarda buluşabiliriz. Videoyu beğenip paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşabiliriz. Unutmayın, sağlıklı bedenin yolu sağlıklı bir zihinle başlar.